Eksik paket tartı kontrol sistemi, üzerinden geçen paket ağırlığının ölçülmesi ve limit değerlerine göre renkli göstergede izlenilmesi. Aşağıdaki yedi rengi istenilen bölge için seçebilirsiniz. Mavi, kırmızı, yeşil, sarı, pembe, açık mavi ve beyaz. Biz limit içerisinde yeşil, üzerinde kırmızı ve altında mavi olarak ayarlayalım. Limit değeri altında mavi renk ile gösterilir. Limit içerisinde yeşil renk ile gösterilir. Limit değeri üzerinde kırmızı renk ile gösterilir.